Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugünkü paylaşımımız bağ ve bağcılığa merakı olanların bütün merakını giderecek bilgilendirici bir paylaşım olacak. İlk olarak Kapadokya'nın o meşhur üzüm bağlarında üzüm çubuklarının budama işlemi nasıl yapılıyor onu göstererek videomuza giriş yapmış olalım. Öncelikli olarak üzüm bağlarındaki en küçük üzüm çubuklarında budama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Budama işlemine hemen girişmeden çubuğun kök kısmındaki toprağı hafif eşiyoruz ve havalandırıyoruz. Bu sayede hem çubuğun kökünden yeni çıkan filizleri de temizlemiş oluyoruz. Şimdi artık budama işlemine başladık. Budama işleminde dikkat edeceğimiz nokta çubuğumuzun en düzgün dalını tek dal olaraktan bırakacağız ve bu sene meyve vermesini bu dal üzerinden gerçekleştireceğiz. Tek dal olarak koymuş olduğumuz çubuğumuzun sağında solunda ufak tefek dalları var. Onları da kesiyoruz ve bu budama işlemini bitiriyoruz. Sıra geldi bağdaki büyük üzüm çubuklarına. Burada da budama işlemi diğer budama işlemiyle aynı. Daha ayrıntılı bir şekilde anlatımını dilerseniz ustamıza bırakalım. Ustamız kendi nasıl budanıyor anlatsın.
Arkadaşlar şimdi bu çubuk daha çok fazla bir yaşlı değil. Genç bir çubuk. Ona göre budama yapacağız. Ve şu çok uzayan kolları geçmiş yıldan bıraktığımız için bunu alacağız. Çubuğu yormayacağız fazla. Hatta şuradan alacağız ki genelde hep dişi olan kalemleri kullanacağız. Mesela şu kalem erkek. Bunu alacağız. Bu geçmiş yılda bize verimini vermiş. Dişiyi bıraktık. Bu bir sonraki yıl bize gerekeni verecek. Onu bıraktık. Yukarıya çıktı. Direğini çaktık. Direğini çaktıktan sonra bu bir yıl sonra bu yukarıya oturtturduk. İkinci yılda bunu gene sağlamlaştırdık yukarıda. Şunlardan biraz kalemleri kıstık. En son o hale aldık.
Görmüş olduğunuz gibi üzüm çubuklarımız yukarılardan iyice sabitlendi.
Artık bu saatten sonra meyve verene kadar bağımızda sulama işlemi yapmıyoruz. Yapraklarını, filizlerini vermeye başladığında da yaprak gübresi vereceğiz. Onunla ilgili de paylaşımımız ilerleyen zamanlarda gelecek. Az önce detaylı bir şekilde bağ budama işlemi nasıl yapılıyor onları göstermeye çalıştım. Asıl videomuzun can alıcı noktasına geldik. Bu dakikadan itibaren bağ ve bağcılığa merakı olanların kaçırmaması gereken püf noktalarını vermeye çalışacağım şimdi. Bu püf noktalardan ilki dişi ve erkek çubuklar hangileridir? Nasıl anlaşılır? İkinci püf noktamız çubuklar nasıl sünnetlenir? Şimdi söylemiş olduğum bu iki püf noktanın cevabını vermeye çalışacağım sizlere. Kıymetli takipçilerim, bir önceki sene sürgün veren kalem uçları kesinlikle erkektir. Bu erkek çubukları ayırt edemiyorum diyenler için de daha açıklayıcı bir bilgi vereyim. Genellikle erkek çubuklar koyu kahverengi renktedir. Şu an burada iki tonda üzüm çubuğu rengi görmektesiniz. Koyu renkte olanlar erkek çubuklardır. Açık renkte olanlar ise dişi çubuklardır. Demiş olduğumuz gibi koyu renkte gözüken üzüm çubukları geçen seneden sürgün vermiş olan erkek çubuklardır. Ustamız budama işlemini gerçekleştirirken kalemlerde 2-3 göz bırakıp budama işlemini gerçekleştirmekte. Kalemlerde 2-3 göz bırakmamızın sebebi şu an bulunmuş olduğumuz bağ kıraç bir bağ. Kıraç bağlarda üzüm çubuklarında 2-3 göz kalem ucu bırakmanız yeterli. Ama sizin bağınız sulu bir bağdır. Sulu bağda budama işlemini gerçekleştirecekseniz de kalemlerde 3-4 gözden sonra budama işlemini gerçekleştirin. Yani 3-4 göz bırakıp ardından budama işlemini yapın. Burada asıl önemli nokta budama işlemini yaparken en çok dikkat edeceğiniz husus kalemlerin gözlerine zarar vermemeniz gerekmekte. Budama işlemini çok dikkatli bir şekilde yapmanız gerekiyor bu yüzden. Ustamız budama işlemini yaparken bu kalemde 3 göz bırakmış. Hemen yanındaki kalemde ise 2 göz bırakmış budama işlemi sırasında.
Bu görmüş olduğunuz çubuk yerde olan çubuktu. Biz yerde çubuk istemiyorsak, askıya almak istiyorsak da üzüm çubuklarımızda sünnetleme işlemini yapacağız. Şimdi ikinci püf noktaya geldik. Üzüm çubuklarında sünnetleme işlemini 2 veya 3 yaşındayken çubuklar gerçekleştiriyoruz. Bu görmüş olduğunuz çubuk 2-3 yaşında bir çubuk. Sünnetleme işlemi sırasında ana gövdedeki kök ya iki dal olaraktan bırakılmakta ya da tek dal olaraktan bırakılmakta. Ustamız şu an sünnetleme işlemini gerçekleştirdi. Bir sonraki sene, yani seneye bu üzüm çubuğumuzu ustamız askıya alacak. Sizlere örnek olsun diye bir tane de askıya alınmış olan bir üzüm çubuğumuzu göstermek istiyorum. Az önce sünnetleme işlemini yapmış olduğumuz üzüm çubuğunda seneye aynı bu şekilde bir demir yardımıyla askıya alacağız. Bu bilgilerle birlikte bugünkü paylaşımımı bitirmek istiyorum. Umarım bağ ve bağcılığa merakı olanlar için bilgilendirici bir paylaşım yapabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.